Türkiye'nin dünyanın miras listesindeki Kurşunlu Camisi'ndeyiz. Günlerdir bu camiyi konuşuyoruz. İçi nasıl acaba, ne olmuştu diye merak ediyorduk ve işte bu halde.
beş yüz yıllık taş duvarlar artık delik deşik, eşsiz işlemeler artık kapkara.
Maalesef tamamen beş yüz yıllık tarih gitmiş, mahvolmuş her şey. E, halılar yanmış, işlemeler gitmiş. İşte mihrap bu halde, kurşun delikleriyle dopdolu.
Kurşunlu Camii diye biliniyor ama asıl adı Fatih Paşa Camii. Diyarbakır'daki ilk Osmanlı eseri. Dört gün önce alevler içinde kaldı. Valilik P K K'lı teröristlerin yaktığını açıkladı. Tüm Türkiye dünya mirası sayılan caminin yanışını izledi.
Kurşunlu Camisi'nin hemen önündeyiz. Daha hemen dışarıdan camiye baktığımızda bile zarar anlaşılabiliyor. Dış cephesi tamamen mermi delikleriyle, bomba izleriyle dolu.
Ve tarihi caminin hali sokağa çıkma yasağı kaldırılınca görüntülendi.
İnsanlar da buraya geliyorlar, yasak kalktı. Sur ilçesindekiler Diyarbakır'ın dört bir yanından geliyorlar. Herkesin gözü dolu dolu.
Görenlerin içi tıpkı Kurşunlu Camii gibi yandı.
beş yüz yıllık cami, ne diyorsunuz? Çok acı.
Ne diyeyim ben ne diyeyim?
Ne yazık ki her taraf harap olmuş. Kurşun delikleriyle dolu. İşte nereye tutsanız elinizde kalıyor maalesef.
Yangından önce caminin saldırılar nedeniyle hasar gören dış cephesi restore edilecekti. Orijinal kapı ve doğramalarıyla çevre duvarları aslı gibi yapılacaktı. Fakat yangın hepsini kül etti. Şimdi Kurşunlu Camii'nin yerinde bu harabe var. Bir daha eskisi gibi olabilecek mi bilinmiyor.